Kamu Denetçiliği Kurumu aldığı burs yanlışlıkla öğrenim kredisine çevrilen öğrencinin başvurusu üzerine ilgili kurumlarla görüşerek on bir bin dokuz yüz kırk dört lira olan borcun bin liraya düşürülmesini sağladı.
Kamu Denetçiliği Kurumu mağdur öğrenciyi yıllar sürebilecek hukuki süreçten kurtardı. Bir yükseköğrenim öğrencisinin iki bin on birde almaya başladığı bursun başarısızlık gerekçesiyle iki bin on ikiden itibaren öğrenim kredisine dönüştürüldüğünü, söz konusu işlemin üniversite tarafından verilen sehven başarısız yazısıyla gerçekleştirildiği öğrenildi. İlgili idareye işlemin düzeltilmesi için başvuran kişi borcun vergi dairesine aktarıldığı gerekçesiyle işlem tesis edilemeyeceğinin bildirilmesi üzerine Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Başvurucu haksız yere krediye dönüştürülen burstan kaynaklı oluşan vergi borcunun silinmesini talep etti. İlgili yerlerle görüşen Kamu Denetçiliği Kurumu öğrencinin sorununu çözüme kavuşturdu. Kamu Denetçiliği Kurumu girişimleri sonucu başvuruya yanlış hesaplamayla çıkarılan on bir bin dokuz yüz kırk dört lira borç bin lira olarak güncellendi, mağduriyet giderildi.